Merhaba arkadaşlar. Narin bir an önce eski sağlığına kavuşsun ve Kemal'le birlikte mutlu şekilde yaşasın diyenler beğen butonuna basın, sayımızı görelim. Emir ve Feride mutlu olsun diyenler sizleri yoruma bekliyorum. Emir Feride'ye aşık oluyor mu? Feride'nin Emir'e tepkisi ne olacak? Dizinin ilerleyen bölümlerinde Emir Feride'ye olan aşkını kabul edecek. Fakat bu durumu bir süre saklayacak. Feride Emir'den uzak durmaya çalışsa da o da buna engel olamayacak. Uzak durma ve Emir'den kaçma çabası bu aşkın başlamasına engel olmayacak. Songül ise Emir ve Feride'nin bir araya gelmemesi için her türlü tuzağı kurmaya hazır. Fakat bunlar hiçbir işe yaramayacak. Emir ve Feride arasında bir şey olduğunu hisseden Hikmet Bey ise bu duruma fazlasıyla sevinecek. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.